Kızım koşmasana. Büyücü kaçmıyor ya.
Ay anneciğim şimdiden 15 dakika geç kaldık, farkında değil misin?
E olsun kızım. Memleketin en iyi falcısı, büyücüsü bu. Bizim geç kaldığımızı tahmin etmiştir herhalde.
Ay anne çok korkuyorum vallahi. Ya bu büyü tutmazsa ya da yaptıracağımız büyünün son kullanma tarihi geçmiş olursa?
Hiç öyle şey olur mu canım? Ruşen amcanların oğlu Sedat hatırlamıyor musun? Vakti zamanında kızın birine fena halde tutulmuştu da Ruşen amcanlar da bu yola başvurmuştu.
Aa, evet evet öyle bir şeyler hatırlıyor gibiyim.
Hı. İşte Sedat o günden beri Ruşen amcanlar ne derse onu yapar.
İnşallah abim üzerinde de böyle etkisi olur. Neresi şimdi burası?
Ay 33, 31, biz 29'u arıyoruz.
Ay inşallah yanlış gelmemişizdir.
Dur bakalım şu. Heh, 29 işte.
Ha orası.
Hadi sallanma, yürü sallanma çabuk.
Çok da soğukmuş ya.
Nasıl oldu da sevgili annenle kız kardeşim bugün sana gelmediler bilemiyorum.
Aman boş ver Allah aşkına be Ruhsar. Sen de onları çok ciddiye alıyorsun he.
Aa, ben mi onları ciddiye alıyorum? Ben onları alsam alsam tiye alırım ancak.
Sen niye bir şey yemiyorsun ruhum?
Bize bu dünyanın yiyecekleri yasak hayatım.
Doğru ya, unutmuşum. Oo, aynı zamanda işe gitmeyi de unutmuşum.
Ya, gitme lütfen. Canım sıkılıyor.
Ama biliyorsun ben bir işte çalışıyorum ve biz fanilerin beslenmesi gerekiyor. Beslenebilmek için de para kazanmak gerekiyor. Durut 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 durut. Gel buraya. Şişt, gel. Gel dedim sana. Gelsene. Gel buraya. Gel. Ruhsar şunlara bir şey söyle ya. Şişt, gel buraya. Gel. Şişt, bana. Heh, durdunuz. Ayakkabı mıdır, Terminator müdür be? Ah, dünya varmış. Çok teşekkür ederim Ruhsar'cığım. Vallahi sen olmasan ben bu manyak ayakkabılarla nasıl baş edebilirdim? Ay, Allah herkese senin gibi bir kadın nasip etsin. Sen bir meleksin. Hadi görüşürüz sonra canım. Görüşürüz.
Mazhar, kocacığım. Kocacığım. Kocacığım.
He.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar canım.
Sağ ol. Yani teşekkür ederim. Teşekkürler ruhum.
Ay anne, vallahi korkmaya başladım ben. İstersen biz bu büyücüden destek almadan kendi çabalarımızla unutturmaya çalışalım Ruhsar abimi ha?
Ay sus kız.
Her yolu denedik işte. O kenar mahalle dilberini bir türlü unutturamadık. Bu işin kesin çözümü bu.
Ay, madem öyle diyorsun.
Zaten bu büyücü çok meşhur biri. Uuu, Medyum Ferruh deyince akan sular duruyor.
Vallahi adını ben hiç duymadım. Meşhur olsaydı kesin televizyon kanallarından birinde canlı yayında birini yumruklardı anne.
Yok, bu gayet efendi bir büyücü. Öyle SSK medyumu gibi herkesi kabul etmiyor zaten. Sadece bilenler geliyor.
İnşallah iyi bir büyücüdür de abim şu ruhsardan kurtulur artık.
Ah, inşallah, inşallah. Bu medyum Ferruh için her şeyi sormadan biliyor diyorlar. Bakalım bizim derdimizi de bilecek mi? Dermanını verecek mi?
Ya çocuklar en yoğun zamanımız. Şu taşınma işini birkaç gün erteleseniz olmaz mı?
Vallahi Önder Bey biraz daha geç kalırsak Müfit gerçekten balık adam olacak. Onu baş göz etmek için yani deniz kızı bulmak zorunda kalacağız.
Ne demek yani bu?
Kısaca benim evi yine su bastı Önder Bey.
Ya bütün İstanbul günlük güneşlikken senin evi ikide bir su basıyor. Bir türlü anlamıyorum.
Üst kattakinin su borusu patlayınca tavandan aşağı foşur foşur sular aktı Önder Bey.
Manzarayı görmeliydiniz. Yatak odası düden, salonu Manavgat Şelalesi gibiydi vallahi.
Ya insan biraz dayanıklı olur. Biz 1970'li yıllarda 15 kişi bir evde kalıyorduk. Ha ev dediysem lafın gelişi. Köpek bağlasan durmaz. Her tarafı rutubet, su, yosun, böcek, soğuk.
Kalorifer böcekleri.
O tarihte kalorifer mi vardı ki böcekleri olsun salak herif? Ama kara fatmalar vardı. Bir de yukarı kattakilerin gıcır gıcır karyola sesleri. Ay, ben ne diyorum, ben de sapıttım.
Öyle bir evde de nasıl devrim yapılıyorsa.
İşte biz o zamanlarda bile o evden çıkmadık ve mücadeleye devam ettik. Çünkü haklıydık, kazanacaktık.
Haklıydık, kazanacaktık.
Mazhar da yandaki dairenin boşaldığını söyledi. Yani hemen taşınmazsam ev gidebilir.
Müfit'le yakın oturursak işte şirketin işlerini eve getirdiğimizde paslaşarak çalışabiliriz.
Peki peki, hadi gidin evi taşıyın hemen.
Tamam patron.
Patron deme.
Hadi be yürü. Hemen bir kamyonet bulalım. Yürü yürü yürü. İşte. Aa, civcivler. Ne yediniz yemekte?
Ay anne bak, bir sürü ünlü de Medyum Ferruh'a gelmiş.
Kızım karıştırmasana el alemin defterini kitabını. Büyülüdür filan. Durduk yerde çarpılıp da başımıza iş açma şimdi.
Yok yok, bu teşekkür defteri. Şimdi büyücüye gelenler işleri olduktan sonra bu teşekkür defterine yazıyorlar. Aa bak bak, Robert Hatemo da gelmiş buraya. Nadide Sultan'dan kurtulduğu için Medyum Ferruh'a teşekkür etmiş.
Aa, ver bakayım şunu. Bana genç, yakışıklı, tam istediğim gibi bir nişanlı bulduğun için sana çok teşekkür ederim. B. Ersoy. Ay, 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 sakın bu B. Ersoy, Bülent Ersoy olmasın.
Buyurun, hoş geldiniz.
Ah, hoş bulduk Ferruh Beyefendi evladım.
Hiç merak etmeyin. Oğlunuz Mazhar'ın problemini tek seansta halledeceğiz.
Daha biz söylemeden niçin geldiğimizi bildi vallahi anne.
Bravo vallahi efendi Ferruh Bey evladım. İşinizin erbabıymışsınız. Hı?
Oğlunuzun ve unutmasını istediğiniz kadının fotoğrafı yanınızda mı?
Ah tabii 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 getirdik. İşte buyurun burada.
Buyurun. Evet, buyurun.
Mazhar nakliyat geldi.
Kanka ver istersen bana.
Yok ya, buraya kadar ben taşıdım. Hadi git al.
Ah canım benim için çok yoruluyorsun vallahi.
Oh, benim. Ruhum hoş geldin. Keşke daha önce gelseydin de şu eşyalara bir el atsaydım.
El atmakmış. Sana bir tokat atarsam görürsün.
Ruhum sen niye bu kadar sinirlisin?
Sen niye Müfit için yan dairene aracı oldun?
Hayatım acilen ev bulması gerekiyordu. Tesadüfen o arada bu ev boşalmıştı. Ben de kankaya söyleyiverdim. Ne var yani bunda?
Bir şey yok tabii canım. Müfit Efendi kendisine kız bulacak. Sen boş kalma diye sana da bulacak. Müfit Efendi zamparalık yapacak. En yakın arkadaşına ve komşusuna da bir kıyak geçecek.
Ya, olur mu canım öyle şey ruhum?
Artık birbirinize komşu oldunuz ya. Sık sık kapıdan uğrayıp, affedersin komşu, bizim evde hiç hatun kalmamış. Sizde fazla varsa bir gecelik ödünç alabilir miyim muhabbetlerine girersiniz.
Yok öyle bir şey ruhum. Aa.
O zaman niye İstanbul'da yüz binlerce ev varken senin yanındaki daireye taşınıyor o bodur?
Dedim ya tesadüf işte.
Hı, tesadüfmüş.
Ama Ruhsar'cığım ayıp ediyorsun. Hem sen hep Müfit'i yanlış değerlendiriyorsun ya.
Aman be, ne haliniz varsa görün.
Ruhsar, Ruhsar gitme. Ruhsar, Ruhsar dur be. Müfit. Ne? Ağır mı? Hadi. Geç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.